Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Arkadaşlar bu videoda detaylı bir Bitcoin e, analizi yapacağım, detaylı. E, biliyorum piyasada çoğu kişi altcoin ile ilgileniyor şu an, özellikle yeni yatırımcılar. Ama şunu unutmayın yeni yatırımcı arkadaşlarım. Bitcoin sert bir hareket yaptığında altcoin, matcoin kalmaz. Yani altcoin'ler Bitcoin'e bağlı, altcoin'ler Bitcoin'e bağlı. Bu piyasada bunu öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden lütfen Bitcoin'i takip edin. Yani hangi altcoin'e yatırımınız varsa var, var olursa olsun Bitcoin'i takip etmeniz gerekiyor. Bitcoin'de bir düşüş trendimiz var arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz üzere, e, burada gördüğünüz üzere bir düşüş trendimiz var. Burada bir red yedi. Yani ortalama altmış bir binlerde bir red yedi düşüş trendinden. Sonra geldi e, altmış binden red yedi. Sonra dedik acaba tekrar yükseliyor mu? elli dokuz binden red yedi. Sonra elli yedi binden red yedi. Sonra elli altı binden red yedi. Şu an e, elli dört binden red yemiş, elli beş binden red yemiş gibi duruyor. Bu red yemeler bitmesi lazım arkadaşlar. Vakit daralıyor. Gerçekten vakit daralıyor. Bakın görüyorsunuz. Vura vura iniyor, vura vura iniyor. Sarı çizgi bizim kanalımızda Joseph Joseph çizgisiydi. Bilenler bilir. Joseph Joseph bizim için satım noktası değil, her zaman alım noktası olmalı. Evet, panik gerekiyor vesaire falan. Risk, çok riskli bir alım noktasıdır. Ama illaki Bitcoin'e yeniden alım için bence düşen trendin kırılımını beklemek daha olumlu olur. Tabii ki anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Yani yoksa bu böyle vura vura gidecek yani. Görünen senaryo o. Ama sanki bana şöyle geliyor. Evet biliyorum şu an piyasada genel itibariyle olumsuz bir hava var. Ee, hani ayı piyasası falan diyenler vardı iki gün önce. Ayı piyasasına girdik arkadaşlar. İşte artık tamam şöyle böyle. Yani e, <laughs> böyle ayı piyasası olmaz arkadaşlar. Evet, ayı sinyalleri var. Piyasada ayı sinyalleri var. Ayı sinyalleri var ama henüz ayı, ayı piyasasına girdiğimizi söyleyemeyiz. Zaten aslında biraz da bu iş böyle olur. Ayı piyasasına bizi yavaş yavaş sindire sindire çekerler. Şu an elli iki binde Bitcoin'in desteği var. elli iki binin altı kırılım. Yani mum kapatması, bağımsız mum kapatması tehlikeli olur. Bakalım. E M A Ribbon ortalama güzel. Şu an E M A Ribbon destek olarak yani yataya bağlamış. Çok fazla bir önemi yok ama yani buradan yükselirse E M A Ribbon destek olarak çalışacaktır. Şu an yataya bağlamış. Yani buradan bir yükseliş yaşarsa E M A Ribbon destek olarak çalışır. E M A Ribbon yataya bağladığı zaman fiyat çok fazla bir önemi kalmıyor. Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandının alt seviyelerinde olmamız bizim için güzel, sevindirici bir haber. R S I, R S I arkadaşlar genellikle yükseliş trendlerinde destek, düşüş trendlerinde direnç olarak çalışır. Yani direncini kırdı. R S I'de direncini kırdı. Bitcoin ellinin üzerine attı. Bakın burada ikili dip yaptı. İkili, bir daha dip yaptı. Bir daha dip yaptı. En sonki düzeltmede de aslında böyle bir şeyler görmüştük. Yani böyle üçlü dip yapıyor. Bir tanesi daha kısa oluyor. Bakın. Vesaire yani. Hani bu tarz dipler ya bir dip daha belki gelebilir. Bir bezdirme daha gelebilir. Tabii piyasa olumluya giderse, geleneksel dünyada herhangi bir sorun çıkmazsa şu an Bitcoin için ben daha yolunun olduğunu düşünüyorum şahsım adına. Bakalım. Ee, yani tabii buna aşama aşama geleceğiz. Hemen birdenbire uçuyoruz kaçıyoruz değil arkadaşlar. Yani öyle uçuyoruz kaçıyoruz da olmaz bu işler. Aşama aşama, adım adım.
Ee, olur. Yani mesela ben daha yeni hemen B T T'den örnek vereyim. Bitcoin'i şurada inceliyordum. Videoyu çekiyordum. Ben videoyu yayınlayana kadar Bitcoin buraya geldi. Direnci kıramadı ama bakın direnci kıramadı. Kırmak demek şudur arkadaşlar. Yani şu an geleneksel anlam, genel, genel anlamda konuşuyorum. Kırmak demek üzerinde bağımsız bir mum kapatması ve retestini yapmış olması demektir. Retestini yapmış olması lazımdır. Retestini yapmadıysa ona kırmak değil, ona iğne atmak deriz. Şu an iğne atmış, kırılım gerçekleşmemiş. Ama güzel yani mesela Bitcoin'de de şeyi konuşmuştuk. W falan neyse şu an zaten konumuz Bitcoin değil. Ee, onu merak edenler varsa şurada inceledik işte. Ee, B T T, Tron, Ravencoin, Dent, Cılız, Holo'yu daha yeni inceledim. Şimdi burada sadece Bitcoin'e detaylı bir şekilde bakacağım. Ee, yani Bitcoin'in şu düşen trendini kırması lazım. Ben genelde e, kanal yapısı veya kalın çizgilerle belirtirim. Bu düşen trendi de kalan, kanal yapısıyla belirttim. Benim stratejime çünkü kanal yapıları genel itibariyle uygun oluyor. Yani vakit daralıyor arkadaşlar. Bunu bir üçgen olarak da alabiliriz. Bakın bir üçgen olarak da alabiliriz. Bunu aynı zamanda bir flama bayrağı olarak da alabiliriz. Eğer bu gerçekleşirse, kırılım gerçekleşirse, kırılım gerçekleştirdikten sonra ortalama en kötü ihtimalle, ben her zaman bu tür durumlarda en kötü ihtimali alırım. Ortalama hedefinin altmış üç bin yani yeni bir zirve olacağını söyleyebilirim kırılımdan sonra arkadaşlar. Ee, Bitcoin ile ilgili E M A ribbon'a baktık, hacime baktık. M A C D'ye bakalım. M A C D bizlere ne söyleyecek arkadaşlar? M A C D al sinyali verdi aslında burada bir elli iki bindeki düşüşten sonra. Ya bakın ben bunlara elli iki bine Joseph Joseph derim arkadaşlar. Joseph Joseph nedir biliyor musunuz? Piyasada herkesin panik satışı yaptığı, herkesin korktuğu, lem buradan da bu fena düşecek dediği yer benim için Joseph Joseph'tir arkadaşlar. Buradan da bu fena düşer dediği yer benim için Joseph Joseph'tir. Joseph Joseph'ler herkes nedir? Korkar, elindekini çıkarmaya çalışır. Ben de benim stratejim nedir arkadaşlar? Benim stratejim herkes satarken al, herkes alırken sat stratejisidir. Ve Joseph Joseph'lerde genel itibariyle yani bunu Cılız'da da gördük, Holo'da da gördük, işte Bitcoin'de de yani genelde görüyoruz yani bunu incelediğimiz coinlerde. İşe yarıyor Joseph Joseph. Benim stratejime yarıyor en azından. Benim stratejime yarıyor. E, genel itibariyle şu an Bitcoin Joseph Joseph'in altında mum kapatırsa son hedefinin aslında nereler olabileceğine bir bakalım. E M A Ribbon buna bize güzel bir e, E M A Ribbon'un alt seviyesi kırk dokuz bin. Zaman zaman Bitcoin düzeltme yaptığı zaman E M A Ribbon'un alt seviyelerini yoklar. Yani arkadaşlar bizim son kalemiz artık gerçekten hani son kalemiz yani Joseph Joseph falan değil, son kale. Joseph Joseph güzel yani gene bir ihtimali vardı. Yani son kale ne demektir biliyor musunuz? Kaleyi fethedildikten sonra terk edip gitmeniz gereken yerdir. Ama tabii bunu da insanlar balinalar bildiği için gene yem olarak da kullanabilir. O, o sıra diğer indikatörlere de bakmak lazım. Haftalıkta zaten R S I olası bir yani e, mini ayı sezonu yaşarsak otuz bin otuz iki bin lira kadar Bitcoin geri çekilebilir. Ama günlükte alt bant şu an ortalama kırk dokuz bin dört yüz civarına, kırk dokuz bin yedi yüz beş yüz civarına, o civarlara denk geliyor. Ya bence olası yani son kaleyi belirtiyorum arkadaşlar. Bakın son kalemiz. Hani son artık yani bunu kanal yapısıyla belirteceğim. Ee, bakın son kalemiz şurasıdır arkadaşlar.
kırk yedi bin civarı. Bitcoin'de son kale. Ya bu kalede fethedilirse artık yapacak bir şey yok. Buranın altında da mum kapatırsa ee, yani sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Hemen burayı kırmızıya alayım ki daha net görün arkadaşlar. Bu son kalemiz bizim. Bitcoin'de son kalemiz ortalama kırk altı bin ile kırk beş bin arası diyelim. kırk altı bin ile kırk beş bin arası Bitcoin'de son kalemiz. dört saatliği açalım. kırk altı bin ile kırk beş bin son kalemiz. Joseph Joseph çizgimiz zaten elli iki binde. Ve şunu da söyleyeyim. Bitcoin olabilir. kırk altı binin altında kapatmalar yapabilir ama ben hala altcoin'ler için olumluyum. Onu gene bir bakalım. Altcoin'ler için dominans grafiğine birazdan bakacağım genel itibariyle. O sıra gene konuşuruz bunu arkadaşlar. Yani dediğim gibi Bitcoin öncelikle düş-, düşen trendini kırmalı. Yukarı yönünü kırarsa burada bir flama mevcut. Flamanın hedefinin de ortalama altmış üç binler olduğunu belirttim. E, son kalemizde arkadaşlar. Son kalemizde artık kırk beş bin ile kırk altı bin arası son kalemimizdir. Yani son artık yani buradan da geri dönmez diyebileceğim yer orasıdır. Oraya kadar her zaman bende bir ihtimal, bir ümit olur. Ama oradan sonra bir ihtimal daha yoktur benim yani. Evet, neye bakalım? Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Bitcoin dominans grafiği arkadaşlar. Bitcoin dominans grafiği bir türlü şu alt seviyeye inmiyor. altmışın altına inmiyor. Ama güzel olan şudur ki Bitcoin dominans grafiği düşen trendine sadık kalarak düşüyor. Yani resmen göstere göstere düşüyor bak. Şöyle alabiliriz bunu. Şöyle alabiliriz. Bunu bir silelim. Yani göstere göstere Bitcoin düşüyor, e, dominans grafiği düşüyor. Dominans grafiği bizler için neden önemli? Dominans grafiği bizler için şu yüzden önemli arkadaşlar. Biz e, dominans grafiğine bakın, burası da eskiden destek olarak çalışıyordu. E, yani göstere göstere şu an dominans grafiğindeki düşüşü görüyorsunuz. Düşecek. Er ya da geç düşecek. O ellileri göreceğiz. Göreceğiz ama bakalım nasıl olacak. Mavi çizgi iki bin on yediden gelen bu yana gelen e, neydi? Yükselen trendimiz de iki bin on yediden bu yana gelen. Yani üç yıllık Bitcoin dominans grafiğinde yükselen trend düştü, kırıldı artık arkadaşlar. Bakın iki bin on yedinin sonunda başlıyor, Aralık'ta başlıyor. Yani iki bin on sekizin başında diyebilirsiniz. Dominans grafiğinde buraya geldi mi vuruyordu. Buraya geldi mi vuruyordu. Yani şu an sanki artık o beklediğimiz bir altcoin rallisi bana yakınmış gibi geliyor arkadaşlar. Bana yakınmış gibi geliyor. Bakalım ne zaman neyi gösterecek ama bakın şuradaki desteği de görüyor musunuz? Bunu mesela biraz daha kalınlaştıralım, daha net olsun. Ee, sağlam bir kırmızı mavi yapalım. Mavi bizim dostumuz olsun. Hayır, mavi olmadı. Hayır, o zaman buna ne yapalım? Neyse, mavi oldu. Evet. Yani şurada bir de sağlam bir destek noktası oldu dominans grafiğinde. Biz tabii bu desteğin kırılmasını istiyoruz. Çünkü genelde piyasada altcoin yatırımcıları olduğu için, değil mi? Yani göstere göstere düşüyor. Bakalım bu düşen trend ne kadar işe yarayacak dominans grafiğinde. Umarım artık dominans grafiğindeki bu düşüşle bir, ya bir güzel bir düşüş yaşarız dominans grafiğinde. Güzel bir düşüş yaşarız dominans grafiğinde.
Aynı zamanda yani çok olumlu konuşmak istiyorum, istiyorum ama bir de olumsuzluk mevcut yani şeyde, hani baktığımız zaman küçük de olsa bariz bir olumsuzluk mevcut R S I ile fiyat arasında. Bu da e, yükselişin işaretçisidir ama temennimiz odur ki yükselişler olmasın. Yani Bitcoin sert bir hareket yaptığında biliyorsunuz altcoin'ler geri çekilmeler oluyor. Çünkü pa-, e, piyasaya para giriyor. Yani Bitcoin'e para giriyor. Bitcoin dominans grafiğinde de güncel durum yani budur. E, yani bakalım şu an olumlu. Şu düşen trend çalışıyor Bitcoin dominans grafiğinde. Bakalım nereye kadar çalışacak. Yine ben Telegram grubumuzdan değerlendirmeler yapar, sizlere bilgilendirmeler yaparım arkadaşlar. E, her akşam da canlı yayın yapıyoruz zaten. Şimdi mesela genelde kanalda bunları görüyorsunuz. Cılız, Holo, işte ne bileyim, Revan, BitTorrent. Yani çünkü Bitcoin çok fazla istendiği için bunları görüyorsunuz ama canlı yayınları görüyorsunuz. Her gün canlı yayın açıyoruz. Bu canlı yayında da minimum on on beş tane yayın, bakın görüyorsunuz gündem, gündem vesaire. Minimum on on beş tane altcoin inceliyoruz. Yani çok fazla altcoin de inceliyoruz baktığımız zaman. Sadece altcoin'lere özel videolar çekiyoruz. Mesela burada bir saat on bir dakika yayın yapmışım ama nereden baksan yirmi tane altcoin incelemişim. bir saat yirmi dakika, on dakikaya gayet normal. Evet. Güncel durum yani bundan ibarettir Bitcoin'de de. D X Y bizler için önemlidir arkadaşlar. D X Y dünya globalde yani kripto para piyasası için oldukça önemlidir D X Y. Ya şurada bir düşen trendi vardı, onu kırdı D X Y. Onu artık kaldıralım mesela. Onu kırdı, düşen trendini kırdı, yukarı yönlü kırdı. Bakın D X Y buradan gene desteğini aldı. Fırladı gitti. D X Y bizim için şu için önemlidir arkadaşlar. Amerika, Amerika Birleşik Devletleri dolar endeksini gösterir D X Y. Bu ne demektir? Ee, yani burada çok fazla böyle yükselişe işaret eden formasyon mevcut. Size öncelikle bunu söyleyeyim. Çok fazla yükselişe işaret eden formasyon burada mevcut. Hem günlükte hem haftalıkta vesaire yani. Bakın haftalığa da bakalım. Yani yine formasyonlar mevcut. Yani temennimiz odur ki yükseliş olmaz. Eğer D X Y sert bir şekilde yükselmeye devam ederse arkadaşlar, mesela şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim. Ortalama şu doksan dördün doksan beşin üstüne kırarsa zaten doksan dört altı yüzün üzerinde bir kırılım yaparsa D X Y grafiği, e, yani kripto para piyasası için bakın sadece Bitcoin vesaire falan değil. Kripto para piyasası için olumsuz bir durum olur. E, şurada bir sanki yükselen trend varmış gibi geliyor. Bakalım böyle gelmiş. Bir ke-, iki kere vurmuş. Eğer şöyle bir üçüncüyü daha vurursa ki zaten böyle bir geri çekilme doksan üçten ortalama doksan birlere geri çekilme. Yani emin olun, e, kripto paraya ilaç gibi gelir yani kripto para beklediğimiz rally bile bu, bu seviyede gelebilir. Olası bir doksan üçten doksan bire doksan seviyesine geri çekilme. Yani bunun düşmesi lazım. Eğer bu grafik düşmezse arkadaşlar işimiz zor diyebilirim sizlere. Yani şurada sağlam bir desteği var sizlerin de gördüğünüz üzere. Bu desteğini de belirtelim D X Y'nin. Ee, yani buradan hep geliyor geliyor desteğini alıyor bir şekilde ya. Nasıl başarıyor bilmiyorum ama geliyor geliyor buradan desteğini alıyor arkadaşlar. Ee, şurada da direnci var. Tekrar sanki şu an buradaki dirence doğru gidiyor. Yani göstere göstere gidiyor. Yani temennimiz olur ki gitmez. Giderse kripto paralar için çok olumlu bir senaryodan bahsedemem. Ama tabii tahvil faizlerinin arttırılması, işte ne bileyim farklı senaryolar bunu yükseltiyor. Özellikle tahvil faizlerinden sonra görüyorsunuz şat diye yükseldi yani. Tam dedik acaba evet düşüyor mu falan derken bir anda tahvil faizlerinin yükselme haberiyle birlikte e, Bu, bu da yükseldi. Sert yükselişler yaşadı. Görüyorsunuz yani. Patır patır yükseldi. Gene yükseliyor. Yükseldikçe de Bitcoin ve altcoin piyasası, kripto para piyasası da düşüşler görünüyor. Yani bakın şunu söyleyeyim arkadaşlar. D X Y'nin olası bir doksan dört üzerine atması, doksan dört üzerine atması kripto para piyasaları için beklenen ayı sezonunu tetikleyebilir. Bilginiz olsun. Onun dışında sizlere başka ne söyleyebilirim arkadaşlar? Bitcoin ve detaylı olarak baktık. Yani evet, yani şu an piyasa bundan ibaret arkadaşlar. Telegram grubunun linki açıklamalarda mevcut. Ee, o grupta lütfen küfür etmeyelim. Hanım arkadaşlar var, kadın arkadaşlar var grubumuzda. Lütfen küfür etmeyelim. Küfür ve reklam kırmızı çizgimiz. Evet, B T T görüyorsunuz. İnşallah şuralarda alım yapan yoktur. Yani yayınladım, yani videoyu yayınladım yani. Neyse tamam, inşallah buralarda da B T T'de de alım yapan yoktur diye temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kandiliniz hayırlı kandiller diliyorum bu arada. Bugün kandil. Bu videoyu artık ne zaman izlerseniz bilmiyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.